Herkese merhaba sevgili dostlarım. yirmi iki Kasım Pazartesi Bursa Osman Gazi Hipodromu'ndan altı koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla tek altılı ganyan mevcut ve bizler bu videomuzda tek altılı ganyan tahminlerini sizlere paylaşacağız sevgili dostlarımız. Bugün için birinci koşu on dört otuzda başlayacak. Arap atlarının mücadelesiyle bizler ön plana çıkardığımız takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz sizlere. Tabii ki sizlerin de kuponlarınızı eklemek isteyeceğiniz safkanlar olacaktır. Bizler de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız ve ikramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum sevgili dostlarım. Ve geçiyorum birinci koşu itibariyle altılı ganyan ilk ayağı bin sekiz yüz metre kum pistte dört yaşlı Arapların birincilik mücadelesiyle başlayacak ve yarışın handikap on beş olmasıyla birlikte iki tane sürpriz safkan ile başlayacağım. altı numaralı Malatya Gülü hafif kilosunu değerlendirmek isteyecektir. Apprentice ile ilk şansı safkan, rakiphanesinde ise bir diğer kız Kır Kısrak hafif kilosuyla sürprize açık gördüğüm bu koşuda sekiz numaralı Kara Çulha altı numaralı Malatya Gülü'nün rakibi olacaktır ve bu ikilinin kötü koşması halinde üç numaralı Buğulu Göz ve iki numaralı Süper Bird'den günün bir diğer birincilik mücadelesinde payı olacağını düşündüğümüz safkanları söyleyebilirim sevgili dostlarımız ve sıralamamız altı, sekiz, üç ve iki. Günün ikinci koşusuna baktığımızda üç ve yukarı İngilizler iki bin metre kum pistte birincilik mücadelesi verecek ve burada uzun zamandır kum pistte koşmayan ve bugün için iç kulvardan çıkma avantajıyla formda aprantisi dört numaralı Mortadella ilk şanslı safkan kazanmaya yakın görüyorum sevgili dostlarım. Takip bir safkanımız rakiphanesinde sekiz numaralı Galyalılar oldu. Bir diğer dördüncülüğünü beğenmiştim bu safkanımız son yarışını ve bu ikilinin dışına ise on iki numaralı Yahoş olacaktır. elli beş gibi kiloyla start alacak olan Doğru Kısrak on iki numaralı Yahoş tabelanın bugün için sıralamamızın üçüncü sırasında yer aldı ve dört, sekiz ve on iki numaralı safkanı bu koşu için değerlendirdik sevgili dostlarımız. Günün üçüncü koşusuna baktığımızda handikap on altı bin dört yüz metre kum pistte sekiz Arap atı mücadele verecek ve burada ilk olarak sekiz numaralı Gençberk ile başlayacağım. İdman görüntüsünü çok beğendim. Bu safkan hafif kilosuyla mutlaka kuponlarda bulunmalı. Rakiphanesinde ise Halil Kaplan'la ihmale gelmeyecek olan yedi numaralı Karatuğ oldu ve bu ikilinin dışına ise Tolga Yıldız da bir diğer sürprize imza atabilir. beş numaralı Yener zaman zaman bu tip mesafeleri iyi koşabilen bir safkan ve hatta dört numaralı Eymen Ağa'dan bir beyaz bayrak ayna yarışı gelebilir Mehmet Kaya'da ihmal edilmemeli ve sıralamamız sekiz, yedi, beş ve dört numaralı safkan. Günün dördüncü koşusu üç yaşlı Araplar birincilik mücadelesi verecek ve burada alternatif bir tek olarak görünen üç numaralı Vital ilk şansı safkan. Rakiphanesinde ise iki numaralı Mikser, bir numaralı Can Memduh, yedi numaralı Tangocu bir diğer sürprize imza atabilecek kapasitede sevgili dostlarımız ve üç numaralı safkan bir iki adım önde, rakipleri iki, bir ve yedi.
Günün beşinci koşusu dört ve yukarı Araplar bin birincilik mücadelesi verecek ve burada tek bir safkandan bahsedeceğiz. O da uygun bulduğu grubu değerlendirmek isteyecektir. Kır erkek iki numaralı Acı Dilli Fatih günün bankosudur sevgili dostlarımız. iki numaralı Acı Dilli Fatih bizde geçilmez. Günün kapanış mücadelesi dişi üç yaşlı İngilizlere mahsus bin dokuz yüz metre kum pistte sonuçlanacak ve burada takip bir safkanımız var. O da Furkan Yüksel'le sürprize imza atabilecek kapasitede olan doğru dişi dört numaralı Express Kitty oldu. Rakip hanesinde ise çok iyi form yakaladığı iç kulvardan çıkma avantajıyla iki numaralı Sweetie Bella oldu. Bu ikilinin kötü koşması halinde devreye girmesini beklediğim Mert Kaya ikilisi temsilcisi Aldişi yedi numaralı Red Cloud üçüncü olarak kuponlarınıza ekleyebilirsiniz diyorum ve sıralamamız dört, iki ve yedi. Bugün için Bursa değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.